Merhaba değerli yatırımcılar, iyi günler. Osmanlı Yatırım olarak bugün sizler için Enerya Anonim Şirketi'nin halka arzını özetledik. Enerya payları seksen sekiz lira yetmiş altı kuruş sabit fiyattan halka arz olacak. on dört, on beş, on altı Ağustos tarihinde dokuz on yedi saatleri arasında talepler toplanacak. Toplam otuz dokuz milyon nominal değerli pay halka arz edilecek ve halka arzın toplam büyüklüğü üç milyar dört yüz altmış bir milyon altı yüz kırk bin T L olacaktır. Halka açıklık pay oranımız ise yüzde yirmi altı nokta doksan olacaktır. Halka arzın yüzde yetmişi bireysel yatırımcıya eşit, yüzde yirmi beş yurt içi kurumsal yatırımcıya, yüzde beş ise yurt dışı kurumsal yatırımcıya dağıtılacak şekilde gerçekleşecektir. Arz gelirinin yüzde yetmiş beş sekseni enerji ve finans sektöründe şirket satın alınması veya kurulmasında, yüzde beş onu bağlı ortaklıkların altyapı yatırımlarında, yüzde on on beşi ise işletme sermayesi olarak kullanılacaktır. T bir ve T iki dediğimiz henüz takası tamamlanmamış satış işlemlerine ait bedeller halka arz talebinde kullanılmayacaktır. Yatırımcılar dilerse BIST otuz, döviz veya bazı yatırım fonlarını teminat olarak gösterebileceklerdir. Aynı kişinin birden fazla halka arz talebi oluşturması durumunda sadece en yüksek miktarlı talebi dikkate alınacaktır. Yatırımcılar Osmanlı E-Şube'de halka arz talep menüsünü kullanarak halka arza katılabileceklerdir. Osmanlı Yatırım hesaplarımızdan halka arz detayları için paylaşılan belgeleri inceleyebilir ve blokajlı katılım talepleriniz için Osmanlı E-Şube beta ekranımızdan katılımlarınızı sağlayabilirsiniz. Dilerseniz müşteri temsilcilerinizi ya da dört yüz kırk dört bir yedi yüz otuz nolu destek hattımızı da arayabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve karlı günler dileriz.